Şu ayet, hani Hızır bir çocuğu öldürüyor. O aslında bir melektir. Allah tarafından aldığı emirleri yapmıştır. Zaten burada da söylüyor, diyor ki bunların hiçbirisini ben kendiliğimden yapmadım. Ma fealtu an emri. Bunların hiçbirisini ben kendi isteğimle yapmış değilim. Bu Allah'ın emri olarak yaptık. E, Musa Aleyhisselam da bilemiyor. Çünkü bir insanın e, seviyesindeki bir olay değil. Allah emredince yapılan iştir. Bir insan bunları yapamaz. Şimdi o çocuğu niye öldürdün diye sormuştu ya Musa Aleyhisselam. Diyor ki ve emmel gulamu fekâne ebevâhu mu'mineyni. O öldürdüğüm çocuğa gelince onların, onun annesi ve babası iki mümin insanlardı. E, iki mümin insanlardır. Kâne şey olduğu için yok.
Geçmiş.
E, nakıs fiil olduğu için dır manasını. E, mümindir yani. فَخَشِينَ اَنْ يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا. Korktuk ki, korktuk ki bu çocuk annesini ve babasını taşkınlığa ve kafirliğe sürükleyecek. Korktuk. Şimdi bir ihtimal üzerinde duralım. Bu çocuk öldürülmediği, Cenab-ı Hak yaratan da odur, öldüren de odur. Allahü Teala bu konuda kimse soru sorma hakkına sahip değildir. La yuselu amma yef'al ve hum yuselun. Allah yaptığından dolayı sorumlu tutulmaz. İnsanlar sorumlu tutulurlar. Şimdi çocuğun öldürülmediğini düşünelim. Yaşıyor. Yaşadığı takdirde ne yapacak bu çocuk? Annesini babasını bunaltacak değil mi? Ayete göre öyle değil mi? Öyle ki bunlar taşkınlık yapacak ve kafir, kafir olma ihtimalleri de var. Peki ezelden yazılmışsa Allah böyle der mi? Der mi? Bak korktuk, korktuk. İmtihan meselesi. Bu bir, bir, bu bir şey grubu. Diyor ki yani şimdi bir kul var, böyle düşünün. Bu çocuk yaşadı, yaşadı, annesini babasını taşkınlığa ve küfre sürükleyebilecektir. Sürükleyecek değil, korktuk ifadesi sürükleme ihtimali var demektir. Tamam mı?
Peki o zaman bu çocuğun canını aldı Cenab-ı Hak. Alınca artık onları, bu çocuk onları taşkınlığa ve küfre sürükleyemeyecek değil mi? İkinci, ikinci durumda bu mu? Peki o zaman bu çocuğun ömrü kısaltıldı mı, kısaltılmadı mı? Kısaltıldı. Aynen Yunus Aleyhisselam'da olduğu gibi. Orada son cümle kalmıştı, iyi ki oldu bu. Şimdi ecel ne uzanır ne kısalır diyorlar değil mi? Peki ecel uzanmıyorsa, kısalmıyorsa Allah der miydi ki eğer Yunus o tevbeyi yapmasaydı balığın karnında kalacaktı der miydi? O tevbeyi yaptıktan sonra ömrü bittiyse nereye gidecekti de o insanları dine çağıracaktı? E şimdi siz mesela birisi biriniz tabipseniz, yani bir falan yerde kaza olmuş, adam ölmüş. Ya zaten eceli gelmiş. Ya değil kardeşim. Kurala uymadığı için ömrünü kısaltmış bu adam. Falan adam iç, iç, sigara içiyor ya da uyuşturucu içiyor falan filan. Ömrünü kısaltıyor. Bunun o kadar çok ayeti var ki bütün Allah'ın nebileri şunu söylemiştir insanlara. İttekullah ve ati'un. Yağfir lekum min zunubikum ve yuahhirkum ila ecelin müsemma. Allah'tan korkun ve bizim dediğimizi yapın ki Allah sizi bağışlasın, sizi ömrünüzün sonuna kadar yaşatsın. Kullanma talimatına uygun şey yapın ki son kullanma tarihine kadar yaşayasınız demektir bu. İşte burada da öyle. Şimdi fekâne ebevâhu mu'mineyni. Annesi babası mümin. O zaman Allahü Teala bu çocuğu öldürmekle annesi ve babasına ikramda bulunmuştur. Ama annesi babası ondan sonra yoldan çıkabilir pekala. O da olabilir. Ama onunla ikramda bulunmuştur. Allahü Teala İbrahim Aleyhisselam'ın da iyiliğine karşı ikramda bulunmuş, ona çok hayırlı, çok güzel evlatlar vermiştir. Ama Allah bütün nebilerine şunu söylüyor. Kimseye garanti vermez Allah. Nebiler de dahil. Hiç kimseye garanti vermez. Onun için Zümer altmış beşinci ayette şunu demiştir. وَلَقَدْ اُوحِيَ اِلَيْكَ otuz dokuz altmış beş وَلَقَدْ اُوحِيَ اِلَيْكَ وَاِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ. Ya Muhammed, sana şu vahyedildi. Senden öncekilere de. لَاِنْ اَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ. Hele şirke düş, bütün yaptığın yok olur gider. وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kaybedenlerden olursun.
Tamam. Tabii bu daha da uzayacak. Niye biliyor musunuz? Çok, bu konuda daha çok konuşuruz. Şimdi bize cevap yazan arkadaşlarımız var. Bir arkadaşım da mektup göndermiş. Çok sevdiğim bir arkadaş ama tabii görüşler, o benim görüş, şey söylediklerime katılmıyor, <laughs> ben de onun söylediklerine. Fakat bunlar çok ufuk açıcı oluyor. Bunun iyice tartışılması lazım. Yavaş yavaş düzelmesi lazım. Müslümanlar kader inancından kurtulmazlarsa adam olma ihtimalleri yoktur. Çünkü bu tembelleştiriyor insanları.